Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Survivor'da İngiltere gezdikleri hallere bir bakın. Ödül mü ceza mı belli değil arkadaşlar. Nisa, Atakan, Berkan İngiltere gezileri yapıyor arkadaşlar. Ödülünü kazandılar. İngiltere'ye gezmeye gittiler arkadaşlar. Baya güzel bir yer arkadaşlar. Nisa, Evrim, Atakan gezi yapıyor arkadaşlar Survivor'da ama ödül mü ceza mı belli değil arkadaşlar. Survivor'da ödül oyununu kazanan takım İngiltere'ye gitti arkadaşlar ama gezi mi ödül mü ceza mı belli değil arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ödül oyununu kazanan Survivor İngiltere'ye gezmeye gitti ama ödül mü ceza mı belli değil arkadaşlar.